Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle ne yapacağız? Elephone PX'in hep beraber detaylı incelemesini yapacağız. Şimdi şunu çok net söyleyeyim. Ben yani bu telefonu kullanmaya başladım. Bir haftadan beri telefonu kullanıyorum. Ve telefonla ilgili bütün deneyimimi size aktarmak istiyorum. Şunu çok net söyleyeyim. Bana sorarsanız, hatta ben kendi eşim, dostum, arkadaşımın da yaptığı yorumları size aktarayım. Ben birçok insan bu telefona baktı ve bu telefonu gördü ve ben insanlara telefonun fiyatı ne kadardır olabilir diye sordum. Özellikle bu pop-up kameranın yapısı, efendim tam ekran kullanım deneyimi ve telefonu kesinlikle ama kesinlikle bu arka tarafındaki şu görüntü, yani bilmiyorum ne kadar gelecek, gerçi göstereceğim bunları yakından ama bu görüntü o kadar başarılı bir halde ki insanlar açıkçası bu telefonun 1700-1800 aralığında, hatta 1915'e falan filan da var ama 1788'e de şu anda fiyatını bulabiliyoruz. Yani 1700 ve 1900 arası diyelim. Bu fiyat segmentine baktığınız zaman alabileceğiniz tasarımsal anlamdaki en güzel telefon Elephone PX dersem kesinlikle yanlış bir şey söylemiş olurum. Telefonun yani eksikleri var mı? Eksikleri var yok çok fazla bilemeyeceğim ama her ne olursa olsun hangi eksiği var desek telefonun sonuçta geliyor, iş dönüyor. Bu pandemide, bu dolar kurunda telefonun 1900 TL'lik ya da 1800 TL'lik kaç derseniz artık fiyatına gelmiş oluyoruz. Hakikaten üreticiyi tebrik etmek lazım. Elephone son dönemde ülkemize çok fazla önem veren ve yatırım yapmak isteyen markalardan bir tanesi ve PX de bana sorarsanız yani bu fiyat segmentinde alınabilecek en güzel telefonlardan bir tanesi. Yine şöyle söyleyelim, bu telefonun bence en önemli özelliklerinden bir tanesi tabii ki pop-up yapılı kamerası falan filan, bu güzel. Ama şöyle söyleyelim, bu telefonda 64 GB hafıza ve 4 GB sistem belleği var ve bu 4 GB sistem belleği aslında sizin gerçekten de oyun içinde falan problem yaşamamanızı sağlıyor. Özellikle PUBG gibi bu oyunda, şimdi getireceğim zaten oyunun size nasıl bir performans gösterdiğini. Ben bununla ilgili problem yaşadığımı çok fazla söylemeyeceğim. Çünkü ben bu telefonda bu oyunu oynarken birinci de oldum. Yani şöyle söyleyeyim. Ben PUBG gibi oyunları tabii ki en üst seviyede oynayacak değilsiniz ama gördüğünüz üzere herhangi bir şekilde problem yaşamadan, çok fazla problem yaşatmadan size, kare atlamaları falan filan çok fazla yaşatmadan bir şekilde bu GPU, yani MediaTek Helio P23 Yonga seti 2 GHz'de çalışıyor arkadaşlar. Çok fazla problem yaşamadan bize açıkçası bu oyunları oynatabiliyor. Mali G71 MP3 arkadaşlar, yani 3 çekirdekli bir burada GPU var. Ve yine 700 MHz'de çalışıyor bu GPU'da. 4 GB sistem belleğini falan filan topladığınızda arkadaşlar telefonun oyun içinde problem yaşatmadığını rahat bir şekilde görebiliyoruz. Özellikle burada dediğim gibi akıcı seviyesinde eğer grafik ayarlarını oynatırsanız dediğim gibi kare hızı tarafında çok fazla problem yaşamıyorsunuz. Bu telefondan amiral gemisi bir telefon tabii performansı beklemek yanlış bir şey, yanlış bir beklenti ama yani bu telefonla da oyun oynanabileceğini çok net bir şekilde sizlere aktaralım. Tabii madem oyundan bahsediyoruz, biraz herhalde oyuna en etki eden şeylerden bir tanesi olan tabii ki GPU'dan falan filan bahsettik ama tabii ki ekran arkadaşlar 6.53 inç boyutunda bir ekran var.
Ve bu tabii ki IPS tabanlı bir LCD ekran. Ben nasıl bir performans sunar, ya kötü mü yapar, parlar mı falan filan demiştim. Açıkçası söylemek gerekirse yine bu fiyat segmentinde beni şaşırtan bir performans oldu açık ekranı. Çünkü bu fiyat segmentinde birçok ekranın TFT ekran olduğunu da görmüştük. Ama dediğim gibi burada IPS tabanlı LCD bir ekran kullanılmış. Yine beni şaşırtan detaylardan bir tanesi ise bu telefonda 2340'a 1080 piksel Full HD Plus çözünürlükte bir ekran olması. Bu fiyat segmentine ve bu donanıma baktığınız zaman gerçekten de bu çözünürlüğü bulmak oldukça zor. Bundan dolayı da 395 ppi yoğunluğu var. 19.5'a 9 bir ekranla beraber. Hakikaten bu ekranda, bu telefonda diyelim bir video izlemek falan filan oldukça güzel, eğlenceli olabiliyor. Benim telefonla ilgili, ekranla ilgili aslında ekran kas oranıyla söyleyeceğim şey de şu. %84 oranında da ekran kas oranı var. Bence bu da güzel. Önümüzdeki dönemde mutlaka bunlar da iyileştirilecektir. Şöyle söyleyelim, bu telefonda pil testini yaptık, mutlaka izleyin. Kafamızda bir soru işareti vardı. 3300 mAh pil ne verir bize, ne sunabilir demiştim. Hakikaten bir optimizasyon var burada. Elephone bence kendi arayüzüyle beraber de burada bu için, telefon için yaptığı bir arayüzü diyelim. Zaten standart Android arayüzüne çok benzeyen bir arayüzden bahsediyoruz. Oldukça da uyumlu çalışıyor. Zaten dediğim gibi bu P23 bizim uzun zamandan beri incelediğimiz bir yonga seti. Yeni bir yonga seti değil. 16 nanometre falan üretim sürecine sahip bir yonga seti. Yani aslına bakarsanız hakikaten günümüz teknolojisine baktığınız zaman bugün 5 nanometre üretim sürecine sahip yonga setleri var. Yani onlara göre falan filan tabii ki çok daha geride bir yonga seti ama işte nereye elinize atarsanız atın hop dönüyor geliyor fiyata. Yani bugün 1800 TL seviyesine bir telefondan bunları alabilmek bence oldukça güzel. Kamera tarafından da biraz bahsedelim. 16 megapiksel arkada bir ana kameramız var. F2.0 diyafram değerine sahip. İkinci kameramız var hemen aşağıda. Bu kameranın da bokeh fotoğraflarına çekmemize olanak sağlayan bir yapısı var. Bununla beraber ön tarafta pop-up yapıdaki bu kamerada 16 megapiksel f2.0 diyafram değerine sahip bir kamera var. Nasıl zaten fotoğraf çektim sizlere hem gece hem gündüz göstereceğim. Bence beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Yani bugün hani bu telefondan yani hakikaten bir amiral gemisi bir performans beklemek tabii ki mümkün değil ama gün içinde bakın şunu çok net söyleyeyim. Yani gün içinde telefondan böyle kullanmaktan keyif alabileceğiniz, işte tasarımı sizin için önemli olan, tamamen ekrandan oluşan bir telefon almak istiyorsanız, arada böyle bir oyun da oynarım ama çok sık oyuncu değilimdir falan filan diyorsanız, sosyal medya kullanmayı seven bir insansanız ya bu telefonu alabilirsiniz. Portre modu var, ana modu var. Yani herhangi bir şekilde problem yok. Gece modu yok. Bu bence eksik detaylardan bir tanesi. Yani ekstradan bir gece modu bu telefonu bana sorarsanız başka bir noktaya getirebilir özellikle bu fiyat segmentinde ama dediğim gibi işte nereye dönsek yine fiyata dönüyoruz. Yani bu fiyat segmentinden de daha fazlasını beklemek ne kadar doğru olur bunu bilemiyorum. Şunu soranlar olacaktır mutlaka, hani abi bu telefon hangi Android işletim sistemiyle geliyor diyor. Android 9 da geliyor. Android 10 olur mu, 10 alır mı derseniz açıkçası yani bana sorarsanız almaz. Alacak olsaydı bu zamana kadar alırdı. Ama Elephone ülkemize değer veren bir üretici konumunda şu anda. Bir sürpriz yapar mı bilmiyorum, hep beraber göreceğiz. Şunu da soranlar olacaktır mutlaka. Bu pop-up yapı nasıl diyeceksiniz. Vallahi arkadaşlar ben bu pop-up yapıyı yani bir süreden beri kullanıyorum. Şu anda mesela açıyorum. Hız tarafında nasıl? Tabii ki Oppo'lardaki gibi hızlı bir açılma bekliyorsunuz. Reno 2Z'deki gibi falan filan. Biraz dediğim gibi ona göre biraz daha yavaş bir performansı var. Fakat şunu söyleyeyim, yani sağlamlık tarafında falan yani hani en ufak bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani bu sağlamlık tarafında ya hakikaten çok böyle ittirmek zorunda kalıyorsunuz. Ya sağlam bir yapısı var. Kesinlikle ama kesinlikle sağlam bir yapısı var. Şöyle de bir şey söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz bu Oppo telefonlarında açtığınız zaman bu tabii ki pop-up kamera çıkıyor. Bunu attığınız zaman kapanıyordu. Bunda öyle bir özellik yok. Yani bir güncellemeyle bu gelebilir mi bilmiyorum ama bu özellik mutlaka mutlaka belki bu telefona da verilebilir diye düşünüyorum. Belki bir yazılım güncellemesiyle. Benim telefonla ilgili genel anlamda söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yani 1800 TL seviyesinde veya ortalama 1850 TL diyebiliriz belki. Bu fiyat segmentinde alabileceğiniz, yani ekran tarafında, işte efendime söyleyeyim bununla beraber tasarım tarafında yani en iyi telefonlardan bir tanesi kesinlikle Elephone PX. Uçuk kaçık bir performansı var mı? Yok, ama dediğim gibi bu fiyat segmentinde de böyle bir telefon almak çok da mümkün görünmüyor. Benim şimdi söyleyeceğim şeyler bu kadar. Ne yapalım? Hadi gelin hep beraber telefonun biraz tasarımına bakalım. Bununla beraber telefonun arayüzünü biraz size göstereyim. Nasıl açılıyor, nasıl kapanıyor programlar, bu noktada problem var mı? Bunu kendiniz görün. Bununla beraber telefonun biraz da kamera detaylarına baktıktan sonra çektiğimiz kamera örneklerini sizlerle paylaşalım. Yeni videoda görüşeceğiz demeden önce tabii ki hadi gelin hep beraber tasarıma geçiş yapalım. Telefon dilerseniz hemen tasarımdan başlayalım. Hakikaten tasarım anlamında bence tasarımsal anlamda çok güzel telefon ve renk tarafında da çok ama çok iyi bir renkle karşı karşıyayız. Bu nefes kristali mi diyorlar artık buna? Kristal rengi bir telefon diyelim buna. Çünkü inanılmaz bir yani bu rengi mi diyorlar artık, çevirisi nasıl olur bilemiyorum ama mükemmel görünen bir renk var. Yani yan taraflar gördüğünüz gibi böyle gri gibi bir renk var yan taraflarda. İşte morlu bir renk var. Yani böyle sanki 5. element gibi duran bir yapı var. Yani telefon tasarımını gerçekten rengini çok beğendiğimi söyleyebilirim. Arkada diklemesine yerleştirilen sanki 3 kamera varmış gibi görünen bir yapı da var. Ve buraya baktığımız zaman neyimiz var? En üst tarafta arkadaşlar bir LED flash'ımız görüyoruz. Hemen altında 2 megapiksel kamera sensörümüz var. Alt tarafta da 16 megapiksel kamera sensörümüzü görüyorum. Yani birçok insan burada sanki üst taraftakinin, ortadakinin 16 megapiksel olduğunu zannediyor ama değil arkadaşlar. Alttaki sensörün 16 megapiksel olduğunu belirtelim. Hemen alt tarafta da şurada yine bir parmak izi okuma sensörümüz var. Zaten telefonda yüz tanıma yok. Yani bu eksiklik midir değil midir bilemiyorum ama bana sorarsanız olmaması çok büyük bir problem değil. Zaten telefonun dediğim gibi tasarımını göstereceğim size biraz sonra, ön taraftaki tasarımını. Şöyle söyleyelim, bu arka taraftaki tabii ki parmak izi okuma sensörünün de mat bir renkte olduğunu söyleyelim. Çok derin kontrast oluşturmayan Güzel bir renk söyleyelim. Tabii ki burada da Elephone markasını görüyoruz. Sağ tarafta arkadaşlar ses açma kapama butonları ve burada da güç tuşunu görüyoruz. Sol tarafta bir şey yok. Yani en azından sim kart yuvamız var burada ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani bu ses açma kapama butonlarının buraya konmaması bence güzel. Çünkü biliyorsunuz sol tarafta olduğu zaman da yanlışlıkla böyle ekran görüntüsü aldığımız çok fazla zaman oluyor arkadaşlar. Burada dediğim gibi bunların ses açma kapama butonlarının ve güç tuşunun yan tarafta olması, bir tarafta olması bence güzel bir detay. Şöyle söyleyelim. Telefonun tabii ki üst tarafta neyimiz var? Kızılötesi sensörümüz var ve burada da tabii ki pop-up kameramız var. Pop-up kameranın siyah olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani bu neden böyle bu kontrast oluşturmuş burada? Bu da enteresan. Sanki burada da yani böyle uzaktan kumandanın <laughs> sanki önüymüş gibi görünüyor. Yani bence bu mutlaka yani şu gövdenin renginden burada olmalıydı diye düşünüyorum. Telefonun ön tarafına baktığımız zaman arkadaşlar tamamen ekrandan oluşan bir yapı görüyoruz. %84 oranında ekran kas oranı var arkadaşlar. Şunun şeyini parlaklığını tam açalım. Tamamen görün. Hakikaten yani şu anda burası çok aydınlık bir yer ama yani dediğim gibi gördüğünüz üzere herhangi bir şekilde problemle karşı karşıya kalmıyoruz. Bence oldukça güzel. Burada pop-up kameranın hızını merak edeceksiniz. Hemen gösterelim. Yani ne kadar hızlı diyorsanız, yani çok hızlı değil ama yani yine de yeterli bir performans sergiliyor diyorum. Ben benim için yeterli bir performans sergilediğini rahat bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Zaten aşağı inerken de arka kamera hop diye açılıyor. Bu konuda da çok fazla problem yok arkadaşlar. Telefon tasarımsal anlam detayları bu. Alt tarafta bu çene denilen yapıda biraz daha farklı, biraz fazla bir yapı var burada. Bunu umarım önümüzdeki dönemde bu üstteki çerçeve kadar azaltıldığında hakikaten tasarımın çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Benim telefon tasarımı ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Gerçekten de çok ama çok güzel görünen bir telefon. Gelin biraz arkadaşlar telefonun arayüzüne yakından bakalım. Arkadaşlar telefonun biraz dilerseniz arayüzüne bakalım. Android 9 ile beraber gelen bir arayüz var. Kendi ikonlarını kullanıyor. Elephone hakikaten de güzel görünüyor. Telefon dediğim gibi arayüzle ilgili çok fazla problem olduğunu söyleyemem. Şimdi ne yapalım? Dilerseniz arkadaşlar telefonun biraz size bu hani uygulamalar nasıl açılıyor, nasıl kapanıyor ona bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda hatta şöyle yapalım. Buradan son uygulamaları açalım. Tümünü temizliğe diyelim ki en azından kimsenin de kafasında bir şey kalmasın. Hemen buradan aramayı açalım arkadaşlar. Buradan mesajları açalım. Mesajlar da gayet güzel geldi. Mesela buradan hemen neyi açalım? Hayır teşekkürler diyelim. Teknoburada.net geldi. Hatta teknoburada.net'in arkadaşlar dilerseniz bir habere girelim. Haber açılma süresini de görebilirsiniz arkadaşlar. Burada dediğim haber açılma süresinde de bir sıkıntı olmadığını net bir şekilde görebiliyoruz. Herhangi bir problemle karşı karşıya değiliz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Lütfen haberlerinizi de okursanız çok ama çok sevineceğim. Şimdi ne yapalım? Mesela buradan arkadaşlar hemen Facebook'a girelim. Facebook'umuzu açalım. Yani burada dediğim gibi en azından açılış sürelerini size göstereyim ki kafanızda da bir şey kalmasın. Bana sorarsanız dediğim gibi kendisi 1800 TL seviyelerinde bir telefon için yeterli bir performans sergiliyor dersek yanlış bir şey söylememiş oluruz diye düşünüyorum. Yani açılış süreleri falan filan bunlar arkadaşlar bir problemle karşı karşıya en azından benim kalmadığımı net bir şekilde söyleyebiliriz. Telefon dediğim gibi ayarlarına girelim dilerseniz isterseniz. Dilerseniz isterseniz.
<laughs> Hemen ayarlara gelelim arkadaşlar. Burada ayarlara baktığımız zaman yani normal standart bir Google arayüzünün bizlere sunduğu tabii ki ayarlar var arkadaşlar. Burada çok fazla anlatacak bir şey yok. Telefonun tabii ki neyi var arkadaşlar? Hemen onu göstereyim. Parmak izi okuma sensörü var dedim. Telefon parmak izi okuma sensörünü hemen göstereyim size. Bakın tıkladım. Biraz geç açılıyor. Aslında okumayla ilgili en ufak bir problem yok. Yani ben bunu okuttuğum anda telefondan o titreşimi alıyorum ama açılış süresi ne derseniz deyin arkadaşlar biraz daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Yani bu noktada eğer Elephone bir güncelleme verirse, belki hem gece moduna hem de burada parmak izi iyileştirme ile ilgili bir güncelleme verirse zaten bu telefon hakikaten tadından yenmez. Bunları da verirse zaten yani sizin 1850 TL'ye aldığınız bu telefonu <laughs> 2400'e falan satarsınız diye düşünüyorum. Hakikaten bu noktada problemle karşı karşıya kalmıyoruz. Şunu tekrar göstereyim. Yani bunu gösterdim ama bakın basıyorum. Hop açıldı. Kapattım. Kapandı. Tekrar basıyorum. Tekrar kapandı. Yani bana sorarsanız hani kötü bir performans mı? Ya kötü bir performans değil, dediğim gibi nereden dokunsak, yani bunun bir yerini eleştirmeye kalksak yani önümüze 1800 liralık fiyat çıkıyor. O yüzden eleştirmeye şansına çok fazla sahip değiliz. Bana sorarsanız bu fiyat segmentinde hakikaten şu tasarımı almak bence oldukça güzel. Benim telefonun arayüzüyle ilgili söyleyeceğim şeyler de bu kadar. Telefonla ilgili ufak bir eleştirim var. Bunu zaman zaman bazı yerlerde gördüm. Hala İngilizce ile ilgili bazı çevrilmemiş yerler var. Umarım Elephone bunları da bir an önce düzeltir. Şimdi ne yapalım? Hadi gelin telefonun kamera arayüzüne biraz yakından bakalım. Kamera arayüzünü açtığımız zaman tabii arka tarafta kameramız açıldı. Şimdi burada neyimiz var? Resim modumuz var. Ana modumuz bu arkadaşlar. Burada fotoğraf çekiyoruz. Bununla beraber video moduna geçiyoruz. Burada tabii ki Face Beauty denilen özellikle bu Çinlerin çok fazla sevdiği şeylerden bir tanesi. Yüzü güzelleştiren bir efekt var burada arkadaşlar ve portre modunu da burada görüyoruz. Portre modunu burada açtığımız zaman arkadaşlar alt taraftaki, özür dilerim, üst taraftaki 2 megapiksel kamera da devreye giriyor ve sizin çok güzel bir şekilde derinlik sensörüyle beraber fotoğraflar çekmenize olanak sağlıyor arkadaşlar. Ve burada da 3 farklı segmentte arkadaşlar bu portre modunu ayarlayabiliyoruz. Burada da güzellik modunda arkadaşlar yine 3 farklı modda burada bunu da seçme imkanına sahibiz arkadaşlar. Bunu belirtelim. Telefonda tabii ki neyimiz var? Hemen burada video moduna girdiğimiz zaman arkadaşlar Full HD çekim gücümüz var. 4K çekim gücü var mı? Yok. Yani zaten P23 Yonga seti buna izin vermiyor. Hala da <laughs> vermiyor. Buna çok fazla söyleyecek bir şey yok. Ön kamerayı açalım arkadaşlar. Ön kamerayı açtığımız zaman yine ayarlara girelim burada hemen. Ayarlara girdiğimiz zaman buradaki ön kameranın da yine arkadaşlar Full HD çekim gücü yaptığını söyleyelim. Birçok dediğim gibi hala bu telefonlar 1800 TL seviyesinde telefonların bu özelliğin bile olmadığını belirtebiliriz. Burada resim modumuz var, video modumuz var ve burada tabii ki yüz güzelliği modumuz var. Bu dediğim gibi Çinliler buna çok fazla değer veriyor. Ve portre modumuz da yine burada var.
Benim telefonun kendi kamera arayüzüyle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Çok net, çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş bir yapı var. Ama hala dediğim gibi bu Face Beauty falan filan bunlar artık dediğim gibi belki Türkçeleştirebilir. Yüz güzelliği falan denilebilir bunlara. Umarım bunlar da bir an evvel güncelleştirilmeleriyle beraber arkadaşlar Türkçe'ye kavuşur diye düşünüyorum. Benim telefonla ilgili genel anlamda söyleyeceğim şeyler bu kadar. Çektiğimiz fotoğrafları sizlerle paylaşalım. Telefon notunu da kendiniz verin. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bu fiyat segmentine göre bu telefon alınır mı alınmaz mı? Lütfen yorumlarla bize katkıda bulunursanız sevinirim. Şimdi hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.